Bakayım nasıl? Ya gel. Bak, bakarak çıkacağım yine. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl legit oynarsınız onu öğreteceğim. Kendi taktiklerimi vereceğim size. Öğretmek ne haddimize. Öğretmenler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi bir gitti. Bir tane daha gitti. Şu an belli değil. Mesela bir tane gidemedik, çaldı ibne. Arkadaşlar bu arada kullandığım hile xhanger yazılım. Açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Bir de şuna değineyim. Seçkin hesapta oynuyorum. Siz de ucuza Prime hesap almak için aşağıda Hesapcell'in linki var. Oradan güvenilir bir şekilde hesap alabilirsiniz. Öncelikle legit oynamak ne demek onu açıklayayım size. Legit oynamak ananın amı. Legit oynamak karşı tarafa hilenizi belli etmeden oynamaktır. Siz hilesiniz ama bu adam sizi hile bilmiyor. Çok prosunuz, çok fenasınız sanıyor. CS2'de Overwatch yok. Legit oynamak ne işimize yarayacak diyecekseniz rapor yemezsiniz, karşınıza hile gelmez işte amına. Şimdi gelelim nasıl legit oynanır. Arkadaşlar herkesin legit oynama stratejisi farklıdır işte amına. Bazıları wallhack kullanmaz, anasını mı bu arada. Wallhack kullanmayan hilecinin ne anasını götünü. Amına koyayım, adam radardan oynuyor lan. Adam radardan adam görüyor. Bak şu haritanın üstünde adamlar gözüküyor diyelim. Şurada adam var. Böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Bir anda görmüş gibi çıkıyor. Kanka bunun wallhack'ten ne farkı var Allah için ya. Kasma kendini bu kadar ya.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Trigger bot'un MS'ini 15'te kullanıyorum. Siz böyle bir şey yapmayın. En az 60'ta kullanın. Bak şimdi çıktı gibi sıkmadı. Bak görüyor musun? 15 MS'in faydasıları, onu öleceğim. Siz Trigger bot'un MS'ini en az 60'ta kullanın, 65'te kullanın. Size vereceğim ananın Arkadaşlar ben geçen videomda demiştim ki legit oynamak istiyorsanız aimbot'u hayatınızdan çıkartın. O videoyu da gizliye alacağım. Çok cahil bir insanmışım o zaman. Bakın gençler, xhanger'ın otomatik aimbot ayarı mükemmel amına koyayım. Bak şimdi o adamı vuracağım. Abone olun o yüzden. Hadi bir el AWP oynayayım ya.
Bak AWP no scope. Abone olun. Bak abone olun diye yaptım bunu. Abone olup like atmazsanız amınıza. Xhanger'ın otomatik aimbot ayarı mükemmel amına koyayım, bak mükemmel. Keskin nişancıda kesinlikle kullanmıyorsunuz aimbot. Trigger bot kullanıyorsunuz. Bir de ses kasın, infolu oynayın. Onun infosu vardı. Arkadaşlar ekip yavaş yavaş kuruluyor he. Bugün bir tane Salih mi? Salih'ti galiba adı. Ekibe bir onu yazdım. Anakartım falan şey olacak dedi. O gelecek ananı sikeyim. O bombaya öleceğim ananı. Yani ekip yavaş yavaş toplanıyor. Aşağıya yine Discord'u koyacağım. Şu an bir iki kişi var. Onlar okey. Gelecek varsa gelsin. Oylama moylama bir şekilde hallederiz. Bugün salı. Yarın çarşamba. Yarın bir ilaç kullanmaya başlıyorum. Mete sana sesleniyorum dostum. Bak. Beynine garip şeyler olursa hatırla oğlum, sen bir hileci evladısın. Senin neslin devamı gelmesi lazım.
Bam bili bam bili bili bam bam.
Geçen videoda da bu amına koyduğum mikrofonuna çok sinir oldum ben. Gittim bir de mikrofon fiyatlarına baktım. Oğlum en kötü mikrofonlar 2000 liradan başlıyor. Ananı karını Hadi belli edelim. <laughs> Ananın amı. <laughs> Orospu çocuğu yattın aşağıya. Hile kullanmaya yeni başlayan bir arkadaşım var. Aramıza bir orospu çocuğu daha soktum. Bak adam şurada ya. Adama şöyle bakarak çıkıyor bak. Eğimi şurada şöyle çıkıyor. Biri bana öyle bakarak çıksa anasını 15 MS'te trigger bot kullanmayın arkadaşlar. Ben 15 MS'te kullanıyorum. Niye? Ben çünkü bir aptalım. Salak. Benim can ciğer arkadaşlarım. Bizim bir de iki sıkıntımız var. Birisi benim yine video konum bitti. İkincisi benim abonem artmıyor. Bana artık abone olun. Bak tipe bak. Benim yarım gözükmedi. Gölge de gözükemez. Gel. Bak bakarak çıkacağım ibneye. Aptal. Gel. Gel. Trigger bot kullanmadım. Kolay amına. Ananın amı. Evet. Legit oynuyoruz. Aimbot fovu ananına kadar çeksen de legit oynuyoruz. O hile kullanan herkesin buradan bacısına atlayayım. Şimdi bizonumun tadına bakacak insan bir tane gitti. Kanka bana AWP versenize.
Tak. Oğlum AWP kullanamıyorsan almayacaksın. AWP hakkında 5 yorumum. 1. Çok hızlı sıkması. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Profilinize dişi bir varlık koyarak en ufak hatanızda sesinizi ses aldım. Enayi az siktir kurmasını bekleseydim keşke ya. İnşallah karşına 5 tane Mevlana gelir de bir yardım yemezsin. Ölecek. Aman yat aşağı. O AFK. Değil ne? Değilmiş. 10 numara aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda da Insta var, oradan da takip edersiniz artık. Ne diyeyim. Nefesim bitti.